1859. Oo, şarabı da kafaya dikiyor bak. Gençler ve Genç Kalanlar Kulübü'nden bu hafta da merhabalar. Bu hafta Temecula'ya geldik. Şarap bağları varmış. Şarap bağlarını gezeceğiz. Şimdi ilk önce biz Old Town'a geldik. Size önce Old Town'u gezdireceğim. Yani eski bir semt diyeyim buraya ben. İlk önce burayı gezeceğiz. Ondan sonra da şarap bağlarına gideceğiz. Bakalım şarap bağlarında neler göreceğiz. Daha önce ben Kaliforniya'da hiç şarap bağlarına gidip gezmedim. Bu benim ilk şarap bağı gezmesi olacak. Neler göreceğimi bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz. Şapkayı da tutmak zorundayım. Çünkü acayip bir rüzgar var. İkide bir de böyle uçuyor havalara. Neyse gidelim, gezelim, görelim bakalım neler bekliyormuş. Evet, burası için eski bir town olduğunu söylemiştim. Bakın 1859. Küçük bir shop'a geldik. Bakalım neler varmış. Değişik bir şeyler var mı görelim. Şurada mesela bak şapka var. Hoş görünüyor. Takı var. Aa, 5 dolara satıyorlarmış. Takılar çok ucuz. Ay bak buradakine bak. Çok güzel. Alalım mı? Burada da ben varım. Şöyle. Kıyafetim nasıl? Beğendiniz mi? Aşçı amcamız.
Walking downtown and I'm
Oo, şarabı da kafaya dikiyor bak.
She was an Indian summer, flowers in her hair. And no one ever loved her. I love to be the Rare, rare. Whoa. These days, it's not easy, easy, easy. Ooh, 'cause you say you don't need me, need me, need me. Was an Indian summer that didn't last too long.
Historic Jail. Hadi bakalım gidelim.
No one ever loved her.
Neredeymiş bir hapishaneyi bir görelim.
She called, she called.
Neredeymiş? İçeri girilmiyor mu?
Yok. Nezarethane burası Melike.
Hadi ya. Bir kişilik mi? Evet, şarap tadım yerine geldik şimdi. Şaraplarımızı aldık. Şöyle görüldüğü üzere 12 tane test yapabiliyoruz. 12 şarap test yaptık ama çok az koyuyorlar. Böyle bu kadar koyuyorlar. Güzel, değişik bir yer. Şöyle size etrafı gezdireceğim zaten. Şimdi göreceksiniz. Yemekli de var, yemeksiz de var. İstediğinizi seçebiliyorsunuz. Bizim hoşumuza gitti burası. Bayağı da kalabalık yani. Acayip kalabalık. Ben bu kadar beklemiyordum. Ama bilmiyorum. Bakalım şeyleri bize gezdirecekler mi? Fabrikasını, şarapların yapıldığı yerleri de görmek istiyorum tabii ki de. Bir gezip bakalım göreceğiz. Şöyle bir çevireyim etrafı görün siz.
She was an Indian summer, flowers in her hair. And no one ever loved her. I love to be rare, rare. Whoa. These days, it's not easy, easy, easy. Ooh, 'cause you say you don't need me.
Dollars, and the red wines go in here. So that's when they bought this. They use them 3 times because they're pretty expensive, and then if they start to lose the flavors, they add oak chips and things. So they're like a spice to a chef.
Bunlar da tutulanlar işte o tadı alıyor.
Yeah, ama some people doesn't like it. Oh.
Yeah.
Right?
Sen sevmiyorsun mu?
Sometimes it gives them a headache from the tannins from it, from the taste of the oak.
Oh, really? Oh. Ah.
But an American oak would be a little stronger than a French oak would be a little smoother.
Yes.
Aha, I understand. Yeah.
Yeah, so then and then they go into here.
Okay. Perfect.
Thank you.
Is that all you needed?
Yeah.
Thank you so much for everything.
Yes, thank you. Bak o.
Thank you so much.
I hope I helped you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Şöyle çok güzel bir ortam var. Herkes şaraplarını almış. Tadım yapıyor. Hava çok sıcak, 29-30 derece. Şu güllerin güzelliğine bakın. Şapkam uçmazsa iyiydi.
She was an Indian summer, flowers in her hair. And no one ever loved her.
Burada bağlar var bakın. Üzüm bağları böyle dağlara kadar, tepelere kadar gidiyor. Burası da aynı şekilde. Yukarılara kadar üzüm bağları.
She was an Indian summer, flowers in her hair.
Çok güzeller.
No one ever loved her.
Korukları da burada. Ay koruk olmuş.
I love to be the rare, rare.
Bakın. Bir sürü var.
Whoa. These days, it's not easy, easy, easy. Ooh, 'cause you say you don't need me, need me, need me. Was an Indian summer that didn't last too long. And no one ever loved her. I loved her when she called, she called. Whoa, these days, it's not easy, easy, easy. Ooh, 'cause you say you don't need me, need me, need me.
Evet, şimdi Red Lobster diye bir deniz ürünleri yapan restoranta geldik. Çünkü karnımız çok acıktı. Biraz dedik bir şeyler yiyelim. Hadi bakalım neler yiyeceğiz görelim. I'm sorry. Burada lobsterlar var. Ay ben bunları yiyemem. Acırım ben bunlara. Bakın yazık. Canlı bunlar.
Arkadaşlar Lake Elsinore'ya geldik. Bakalım neler varmış gölümüzde. Bir göl bulduk. Eve giderken dedik bunu da size gösterelim. Neden göstermeyelim? Şöyle çevireyim, çok güzel gün batımı var. Evet, güneşimiz hala şurada. Daha henüz batmadı. Lake'imiz de burası. Güzel görünüyor değil mi? Aynı ben Bafa Gölü'ne benzettim bunu. Bodrum'a giderken, hani İzmir'den Bodrum'a giderken Bafa Gölü var ya, aynı onun gibi. Baba Sani de burada gölden balık tutmaya mı falan düşünüyor. Ne düşünüyor bilmiyorum artık. <laughs> Yüzecek mi canım kocam? Hadi yüz.
Bizim Bafa Gölü'ne benziyor. Yok be.
Aynısını ben söyledim şimdi.
Ben burada yüzer miyim ya?
Gençler ve Genç Kalanlar Kulübü'nden bu hafta da bu kadar diyelim. Ne yapalım artık, gezdik, gördük. Tek şaraplarımızı içtik, yemeğimizi de yedik. Şimdi eve gitme vakti. Daha buradan 2 saat yolumuz var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiyle, saygıyla hoşça kalın. Bay bay. Evet, sırada haftanın filmi var. Haftanın filmi A Good Year, yani iyi bir yıl. Romantik komedi filmi. Russell Crowe oynuyor. Ya tesadüf oldu aslında. Tam ben böyle şarap bağlarını gezerken bu film de çünkü Fransa'da şarap bağlarında çekilmiş. Keyifli bir film. İzleyin, çok beğeneceksiniz. Ben çok severek izledim. Sizin de hoşunuza gidecek, bundan eminim. Okay, bye.